Sal aşağıya doğru. Yere koy. Yere koy. Ellerinizi çekin abi. Tamam, bana doğru çeksene böyle. Tamam tamam, gelsin bana doğru gelsin. Evet, kapakları kapatın. Ramazan gel oğlum aşağıya.
Bunlar ne için? Balık tutarsan.
Evet, şimdi şuradan bineceğiz.
Disiplinli şeyiz biz. Al oğlum.
2,5 metrelik tekneye valiz de geldi arkadaşlar.
Avlu alayım mı? Avlu alayım mı?
<laughs> Al onu da al. Al onu da al. Biri alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biz şöyle aşağı gideceğiz. Orada olta atacağız.
Tamam. Çakmaklı plajı gerisi.
Aynen.
Şöyle.
Tam bu tarafta da bir tane tepe var. Tam bu şeyin, koyun ortasında, girişinde şey atacağız şimdi bakalım. Olta atacağız.
Çapamızı atacağız.
Sürünez aldık birazcık. Çapamıza gönderiyoruz. Tamam mı?
Evet.
Bak. Heh. Daha tam burada kaldı. Buraya şimdi bağlayacağız bak. Şurada şeyimiz var. Olta atamadık. Daha Doritos yiyoruz. Murat ne zaman atarız oltayı birader? <laughs> Vuruyor mu?
Yani az önce vurdu.
Başlattın mı?
Evet.
Evet, Murat aldı balığını arkadaşlar ama çok ufak.
Hayatımda tuttuğum <laughs> ilk balık. Ufak ufak şöyle şurada duruyor.
Kanka bunu salalım birader. Bundan bu büyüsün de gelsin.
Ha.
Bu büyür mü bilmiyorum da bu ne olduğunu bilmiyorum. Böyle çok güzel maşallah.
Küçük bir balık.
Allah. Atıyor.
At gitsin, at, at, salıyoruz.
Göster bana yüzüşünü göster.
Evet, gitti arkadaş. Onu özgürlüğüne bıraktık.
Getir bir daha.
Yemimizi yedi. Oltamız boş. Ömer şimdi oltamızı yemliyor. Tekrar atıyoruz.
Kanki nasıl şey oluyor?
Harika. Vuruyor, tık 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 yapıyor böyle.
Hemen hissediyor musun yani?
Hissettim ben ya.
Evet arkadaşlar, aslında bizim işimiz balık tutmak değil de gezmek, koyları gezmek, yüzmek. Tabii birazcık da bunlarla uğraşalım dedik. Yakaladın mı? Geliyor mu?
Evet, geliyor balığımız. Evet, ikinci balığımız geldi. Dil balığı herhalde bu.
Oo. Yok be, şey ne diyorlar buna? Karagöz mü diyorlar? Ne diyorlar? Getir bakayım buraya.
Karagöz balığı.
Sen kendin çıkartabilir misin kendin?
Ben kendim çıkartamam. Sana vereceğim, çıkartacağım.
Dur. Az bana şu oltayı bana doğru getirsen.
Şimdi ben yapabilirim.
Dur.
Evet arkadaşlar, ikinci balığımız.
Dur oğlum. Neresine girdi oğlum bunun şeyi lan? Ta yutmuş ya. Oo şeyleri de kanka bunu. Dur oğlum bir dakika paşam. Nereye girdi oğlum bu?
Arkadaşlar, bir avcı olarak nasıl nazik davranıyoruz görüyorsunuz.
Heh. Kanka baksana şuna.
Evet, balığımız bu. Harika. Güzel.
Ne bu, karagöz mü?
Bilmem, karagözdür herhalde.
Ne yapalım hadi bunu salalım mı?
Bence salalım. Evet, çırpınıyor şu anda.
Ufak değil mi bu da birader?
Yani bir tat vermez bu zaten. Salalım.
Evet.
Özgürlüğüne kavuşturuyoruz arkadaşlar.
Bunu da salıyoruz arkadaşlar. Yani nasıl büyük balık yakalayacağız biz ya?
Gidiyor.
Gidiyor birader, direkt dibe doğru gidiyor.
Aynen gidiyor.
Ver gaz. Şuraya mı gidiyoruz? Şuraya gideceğiz. O açıktan böyle dön, açıktan.
Olta gitmesin olta.
Oltalar duruyor duruyor. Ha, istop et burada, istop et.
Ya çırpındı Karadeniz.
Oğlum bu ne lan, rengarenk.
Çırpındı Karadeniz. Onu aldık. Evet arkadaşlar, balığımız geldi. Ama yani biz hep küçük balıklar tuttuk. Büyük balıklar tutamadık yani bugün. Hepsini de azat ettik. Yani bu da cins bir balık, güzel bir balık.
Yeter artık, gidelim yüzelim. Güneş battı.
Yani daha bu saatten sonra yüzer miyiz artık bilmiyorum da.
Yüzeriz ya. Atlayalım bir kayalıklardan birader.
Ben atlamam.
Şuradan kayalıklardan atlayayım ben şimdi. Ha Ramazan. Beni bir çeksene kayalıklardan atlarken. Ya Allah! Ohohoho! Gel hazırım. Atla. Hamza sen de atla. İki Hamza da orada yukarıda. İki Hamza da atlıyor. Evet Hamza atla. Büyük Hamza atladı, küçük Hamza atlayacak şimdi. Su çok berrak ya. Çektin mi?
Evet.
Su güneşin batışını da çeksene Ramazan.
Efsane. Ha? Efsane bir manzara var.
Yok daha neler Hamza. Evet arkadaşlar, hep ufak balık tuttuk. Ufak balıklar hepsi aldık geriye. En son tuttuğumuz Allah bismillah.
Babam şurada göremeyenler için.
Evet arkadaşlar, burası tekrar söylüyorum Cesaret Kayalıkları.
Tamam atla da kollarım yoruldu. <laughs>
Ramazan suyun içinde çekim yapıyor. 1, 2.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Harika ya. Adrenalin.
Evet, su da bu şekilde. Yüzüyorum şu an. <laughs>
Evet.
Ramço beraber çekelim, video çek.
Ramazan sen telefonu sağ salim kıyıya ulaştır oğlum hadi.
Tamam. Kapatıyorum videoyu.
Bekle, kapatma, selfie'yi çek.
Kapatma, öyle yüzerek git.
Ha.
Selfie'yi çek. Hah.
Evet.
Ayaklarımız değmiyor.
Ramazan.
Ayaklar değmiyor.
Benim telefonum Samsung. Yani su geçirir. Ama Ramazan tekeriyle video çekiyor suyun
Başımıza.
Evet.
içinde.
Ramazan bu işi başarıyor.
Değil mi? Ha şurayı çek şurayı.
Ne oldu, niye durdun baba?
Oğlum şunlar kürekle gidelim artık.